Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum sevgili dostlar. Evet, yirmi altı Mayıs Pazar İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. İstanbul'da dokuz koşulu bir programımız var sevgili dostlar. Evet, baktığımız zaman çim yarışları var. Ee, yani hava durumuna baktığım zaman yani Bursa'da şu anda saatlerimiz on dört kırk beşi gösteriyor. Ee, yani kapalı, yağmur yağmaya başladı. İstanbul'da da yağış olacak mı onu tam olarak bilmiyorum. Ee, yani çimler belki sentetiğe alınırsa e, yine sizlere bir ufak bir video, hatırlatma videosu, yani sahadan gelen duyum olarak da sizlerle paylaşabilirim sevgili dostlar. Ama çim üzerinde koşular koşulacak şekilde ben bir yorum yapacağım. Tabii ki net duyumları aldığımız takdirde yine sizlerle buluşturacağım. Ee, geçen biliyorsunuz e, İstanbul programımızda ikinci altılı ganyanı hem bizim kurgumuzda hem sahadan gelen kurguyu e, doğru bir tahmin vererek e, buldurmuş olduk. Ama birinci altılı ganyanda e, yatmıştık. Bulan arkadaşlarımız oldu. İyi ikramiye aldılar. Onları da tebrik edelim. Evet, yorumlara geçelim. Tabii ki yorumlara geçmeden önce videomun altına beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz on dördü gösterdiğinde bin dokuz yüz metre çime çıkacak dört ve yukarı Arapların mücadelesi olacak. Evet, burada yani baktığımız zaman ezer döver, yani çim performansı gerçekten tartışılmaz bir isim. Benim ilk tercihim olacak. İkinci atım dört nolu Er Savaş, e, inatçı bir karaktere sahip. Özcan Yıldırım'la iyi koşmasını bekliyorum. üç nolu Abone kesinlikle ihmale gelmeyecek bir safkan. sekiz nolu Özgür Fatih Mehmet Kaya'yla ve de iki nolu Akkula, yani burada Nevzat Avcı'yla ilerleyen yaşına rağmen iyi bir performans, bir turbo orijin iyi bir performans gelmesini bekliyorum. Uzun aradan sonra e, çime e, kavuşacak. Son yaptığı çimi bin dokuz yüzde bu mesafede kazanma başarısı göstermişti Muhammed Birbilgin'de ama genelde sentetikte koşuyor. E, büyük ihtimalle yarın herhangi bir yağış olursa, çimler sentetiğe alınırsa e, yani Akkula burada çok çok öne çıkacaktır sevgili dostlar. Evet, e, sıralamamız e, biraz kalabalık tuttuk. bir, dört, üç, sekiz ve iki şeklindedir birinci koşudaki sıralamam. Evet, geçelim bir diğer koşu. Biraz tempolu geçeceğiz. Handikap on altı, dört yaş Araplar bin altı yüz çime çıkıyor. dokuz ile yedi nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada üç nolu Sürgün Kral, ben çok çok önde tutmama rağmen son e, çim yarışı İstanbul'da bu mesafede Müslüm Çelik'le Yavuz Keyf'in kazandığı o koşuda hemen arkasına bir ikincilik elde etti. Yarışın ben e, çok önde tuttuğum bir safkan üç Sürgün Kral, e, sonradan iki nolu Baba Cahit ve de dört nolu Efsane At diyeceğiz Ali Yıldız eşliğinde. Bu e, üç safkan bende yeterli olacağını düşünüyorum. üç, iki ve dört şeklindedir sıralamam ikinci koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu. Üçüncü koşu şartlı üç dört yaş Araplar iki bin iki yüz sentetik kuma çıkıyor. dokuz safkan yer alıyor. yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığımız zaman uzun metrajlı bir koşu, uzuna çıkacak. Ee, yani burada Cevdet Bey e, çok çok tecrübeli sevgili dostlar. Yani uzunda iyi performans gösteren bir safkan. İstanbul şartlı on dokuzda e, bu mesafede Enes Bozdağ eşliğinde iyi bir performans sergiledi. Ondan önce koşusu yine iki bin metre sentetikte Vedat Abiş'te güzel bir performans sergiledi. Ben burada risk alacağım. Yani Acuntay baktığımız zaman yüz doksan, yüz doksan günlük aradan sonra pistlere dönüyor. Uzuna ilk defa çıkacak. Ee, yani iki nolu Hatırsayan, o da uzunda iyi koşuyor. Handikap on beşi kazandı Nevzat Avcı ile son ikinciliği iki bin yüz elli yine iyi bir performans sergilemişti. Ama ben Cevdet Bey diyeceğim. Birazcık sürpriz konumunda yarın e, çıkacaktır. Büyük ihtimalle geri planda kalabilir. E, ben bir nolu Cevdet Bey'in yarın koşuyu lehine çevirmesini bekliyorum. Özledi birinciliğe de uzanacaktır Mehmet Kaya eşliğinde benim net banko ismim olacaktır. Yani e, Safkan'a baktığım zaman meydandan daha çıkamayan bir Safkan ama burada bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Şartlı üçü bir Cevdet Bey yarın benim net banko ismim olacak. iki ile üç e, ben rakiphanesine gördüm bu iki safkanda ikili diyebilirsiniz veya dört nolu efsane Tamer Görkem Özçelik'le o da aradan sonra gelecek bir koşu görecek. Ee, ama Cevdet Bey benim net banko ismimdir üçüncü koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, dördüncü koşu e, Nur Civan koşusu şartlı bir iki yaşlı İngilizler bin metre sentetiğe çıkacak, on bir safkan yer alacak. Evet, hazır bulduğumuz safkanlar sırayla şöyle üç nolu safkan Özcan Yıldırım'la, dokuz nolu safkan da Ahmet Çelik'le iki, bir ve sekiz şeklinde oluşacak. İkinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı sıralamamız üç, dokuz, iki, bir ve sekiz şeklindedir. Evet, geçelim bir diğer koşu, beşinci koşu handikap on altı üç ve yukarı İngilizler iki bin dört yüz metre çime çıkacak yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada süpürücü Nevzat Avcı'yla ben e, bir iki adım önde tuttuğum bir safkan ve de buna tek ciddi rakip o da yüz doksan yedi günlük aradan sonra pistlere dönecek olan dört nolu Lady Avşa diyeceğiz Görkem Özçelik eşliğinde. Yani baktığım zaman Lady Avşa belki liderliği Efsane Can da alabilir ama e, yani bu iki safkan arasında çekişme geçmesini bekliyorum. üç ve dört benim sıralamam beşinci koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, altıncı koşumuza. Kısa vadeli bir mücadele, iki bin yüz metre çim, üç yaşlı İngilizler on bir safkan yer alıyor. Dörtlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Yine burada e, ön planda tuttum üç safkan var. Son e, koşusunu çimde gerçekten iyi performans sergiledi. Son çimini Ankara'da kısa vade sekizde bin altı yüzde boyunla da olsa Hişman Çizik'te kazanmasını bilmişti. Yine Hişman'la yola devam dediler. Bir ilk tercihim, ikinci atım dört nolu safkan Ahmet Çelik'i görüyoruz. O da Ankara'da yaptığı son bin altı yüz işini o da e, Hişman Çizik'le kazanmıştı sevgili dostlar. E, şimdi Ahmet Çelik'i görüyoruz üstünde. dördü de es geçmeyeceğiz. Ve de on nolu safkan Mertcan Çelik de mutlaka kuponumuzun bir kenarında olması gereken safkan olduğunu düşünüyorum. Yani burada e, sekiz günlük aradan sonra pistlere dönecek. Çünkü ben kuponumda yazacağım. Baktığım zaman son çim yarışları e, derecesi olsa da yani grup atı olan e, açık üçte de kazanma başarısı gösteren hem bir İngiliz safkanı Ayhan Kurşun'la Can Sucan mutlaka ve mutlaka değerlendireceğim. Yani üç dedim ama dört safkana yer vereceğim. Çünkü İngiliz safkanı olduğu zaman ben Ayhan Kurşun'u mutlaka kuponuma işaretleyeceğim. Zaten beşte iki yaptılar kendisine. Can Sucan'dan etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. üçü de kuponumda ilave edeceğim altıncı koşuda. Evet, geçelim bir sonraki koşumuza. yedinci koşu kısa vade altı. üç yaş Araplar bin iki yüz çim yedi safkan yer alıyor. İkinci üçlü ayağımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, burada da bir nolu e, Koca Efe ile başlayacağız. Yaptığı iki koşusunda üst üste kazandı. İlk defa çime çıkacak. Formlu isim mutlaka yazacağız. üç nolu safkan aynı şekilde Selim Kaya eşliğinde piste çıkıyor. Ee, Ankara'da yaptığı koşuyu Selim Kaya ile kazanmasını bilmişti. Ondan önce zaten Şanlıurfa'da izlediğimiz bir safkandı, Mehmet Emin Doğan'la kazanmıştı. üç nolu Katı Zaman e, bire ciddi rakip. Sonra altı nolu Ben Deniz diyeceğiz. Ve son olarak da yedi nolu Safkan ilk çıktığı çimde e, güzel bir başarı elde etti Nevzat Avcı'yla kazanmasını bilmişti. yediyi de es geçmeyeceğiz. bir üç altı yedi sıralamamız yedinci koşuda bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim bir diğer koşu, sekizinci koşu bölünen şartlı bölüm bir diğer ay iki yaşlı İngilizler bir metre senteriye çıkıyor. on bir safkan yer alıyor. dört ile sekiz ekürü, bir diğer ekürümüzde beş ile on bir nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacak. Evet, burada sıralamam beş nolu safkan ekürlerle başlayacağız. Akın Sözen'le ilk tercihimiz. Sonra yedi nolu safkanımız Ayhan Kurşun'la, dokuz nolu safkanımız Ali Yıldız'la, on nolu safkanımız Ahmet Çelik'le, dört nolu safkanımız bir diğer ekürler mutlaka yazacağız ve de üç nolu safkan Mustafa Çiçek'le iyi koşmasını bekliyorum. Yani gerçekten denk bir mücadele olduğunu düşünüyorum bu koşu. Sürpriz açık. beş, yedi, dokuz, on, dört ve üç sıralamam.
Evet, geçelim son koşumuza. dokuzuncu koşumuz kısa vade sekiz üç ve yukarı İngilizler iki bin yüz metre çime çıkacak. Evet, burada Net Banko ismimiz olacak. O da son yaptığı iki koşusunda da gerçekten çok başarılıydı. İzmir'de grup üç bin yedi yüzde üçüncü son İstanbul işi iki bin yüzde bu mesafede Mehmet Kaya eşliğinde piste çıkıp elli sekiz kiloyla start almıştı. Yine aynı kiloda baktığım zaman kilo denk bir mücadele olacak ama ben on beş nolu safkanımızın yarın Mehmet Kaya ile koşuyu kazanmasını bekliyorum. Net Banko ismim olacak. İkili deneyecek arkadaşlarımız için sekiz on komik, komik komedyen ve de on iki nolu safkan Oğlumsun. E, bu iki safkanı da sizlere ikili için önerebilirim sevgili dostlar. Evet, sıralamam on beş bankomuz, sekizde on iki ikili için önereceğim isimler olacak İstanbul programımızın son ayağında. Evet, Bursa'ya aktaracağım İstanbul programı bu şekildeydi. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Mutlu bir pazar geçirmeniz dileğiyle yazdığımız safkanlar gayen olsun. Allah'a ısmarladık. Bol şanslar.